Gezerken hem şimdi bacımdan çayır emmimi e, biri fasulyenin uçlarını kesip temizleyip bir de dorgayken yakaladım.
Tamam.
He. Elinize kolunuza sağlık hem.
Sen de geç, geçmişine rağmen.
E, Mehmet emmi diyor ki e, hayat müşterek diye hem işte. Yani yardım edek diye. Herkese örnek oluyor bak. Yani güzel bir davranış, güzel bir tutum. Gerçekten iyi bir şey yani. He. Sen ne diyorsun bacı?
Bizim abi işte İsmail.
He.
Annedir babamdır sakın ölçülü kesiydi. Hepsi kıyas olurdur. Kız eve al gitti kızım koy da şuna bize de traktörü. Yok yok deredi annem bak. Kız koy da gel anne işi var dedim. Geri getirdik yine dorgamalıymış dedi.
Sen ne diyorsun Mehmet emmi bu işe ya?
Hangi şey o?
Ya bu dorgama işine. Tam standart hepsinin aynı ayarda doğranmasına.
Dur, durgamışını ben haber saldım ben.
He he. Ama getir dedi.
İyi ya. Sen hem şimdi bu köydeki herkese hakkını helal edeyim mi?
Ben hepsini alırdım.
He, iyi kötü hepsinin tütününü şey yaptın.
Hepsini.
Ama ben gideyim hem bana da hakkınızı helal edin.
Yere bir şey rast gelsin de.
Yüz bin defa helal olsun.
Ama bizi telefona çekiyor ha sen. Sen öldürür bak köye gelirsen.
Bu hatıra kalacak.
Şimdi burada misafir değil sana.
Ö şş, ölür mü ölürsek baharlar. Hadi görüşürüz hem. Allah'a ısmarladık.
Seyit baksana.
Heh.
Yer işin rast gelsin.
İşin sakinse gel de yemeğimizi ye.
Heh. Allah razı olsun emmi.
E otur bir çay iç pişirek.
Valla valla onu da içtim.
Neyi Mehmet?
Teşekkür ederim hem.
Yani.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Yer güle güle işin.